bir üzülür, bir acı çeker be. Çekmedim mi? Ben aylarca uykularımdan ağlayarak uyandım. Ellerim titredi. Gözlerim kesti, kalbim kalırdı. Ne yani daha önce hiç aşık olmadın mı sen? Oldu mu? Bir kere oldu mu? Ne oldu? Aşıktım ama o değil. Muhtar. Yüker bir oğlum var. Bir tane var. Ne oldu? Benim de bir kızım var. Sen bana hayatımı verdin. Ben de sana kızımı verdim gitti. Benim oğlum sakattı. Kalbi sakat olmaz. söz veriyorum. Söz veriyorum seni bir daha. Seni bir daha aldatmayacağım. Ben söz veriyorum. Bir daha senin için ağlamayacağım. Ama gerçekten güvenseydik. gerçekten sevseydim gitmez. Niye yaptın bunu kendine? Sen beni beğenmiyorsun ya. Ben de makyaj yaptım. Ama bak beğenmediysen ben tekrar yaparım. Tamam ben, ben bir daha yaparım. Tekrar makyaj yaparım. Saçımı daha kısa keserim. <laughs> Sen de beni beğenirsin tamam mı? Kırıp döktün. Dağıtıp parçaladığın yetmedi mi? Şimdi de sıra evime mi geldi, burayı mı dağıtacaksın? Aynen öyle. Aynen öyle. Sakın unutma tamam mı? Sen benim her şeyimsin. Ben seni zor zamanlarımda bana gönderilen bir lütuf olarak kabul ettim. Meğerse en büyük cezam sen misin?